Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İyi bir hafta geçirmenizi diliyorum hepinizin. İnşallah mutlu ve huzurlu bir hafta geçirmenizi dilerim. Bu videomuzda arkadaşlar yeme düşen yavrularımız var. Onları yeme düştüğü için ayıracağız. Hem yavrularımızı göstereceğiz. Ücretli sahiplenmek isteyenleriniz varsa da videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Her ile gönderim sağlıyoruz otobüsle. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş gösterelim. Bu arada bir takım daha eşleme yaptım. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle yavaştan bir dönelim. Hava çok güzel, güneşli. Şöyle bir jumbo takımımızı eşledik. Dişimiz kırmızı göz lutino, jumbo tepeli, perçemi var kafasında. Erkeğimiz de jumbo albino, kırmızı göz arkadaşlar. Erkek de kırmızı göz, dişi de kırmızı göz. Böyle bir takımı eşledim. Ve Instagram'da da paylaştım arkadaşlar bunu. Sahiplenmek isteyen varsa oradan da ulaşıp sahiplenebilirler. Şöyle güzel bir takım. Onu da videodan önce eşledim. Bakalım hayırlısı. Eğer güzel bir takım yavru alabilecek miyiz bu takımımızdan? Evet, yavaş yavaş yavrularımıza geçelim. Şöyle göstereyim. 3 tane kuşumuz yeme düştü. Bu bayağıdır bunlar aşağıda. Yani yuvalıktan atladılar. Yem kırıyorlar. Kameramız birazcık odaklarsa. Evet. Evet, şimdi tek tek alacağım. Şöyle birincisini aldım. Japones. Bakalım. Şöyle göstereyim sizlere de. Bir erkek. Güzel bir erkek. İsteyen varsa bu güzel yavruyu da sahiplenebilirler. Videonun açıklamasından ulaşabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Atalım bakalım yavru salmamıza. Evet, şöyle bırakalım. Gitmiyor. Gidebilir. Şimdi evet. Yavrumuzu attık. Diğer yavrularımıza geçelim. 2 tane daha var. Neden ayırıyorum? Çünkü anne babayı çok yoruyorlar artık. Yani yem kırdıklarını bile gördüğüm halde arkadaşlar Şey yapıyorlar. Anne babaya tekrardan yem kusturmaya çalışıyorlar. Şöyle de bir erkek mi? Buna da bakalım. Bu da bir erkek. Konuşturmalık, alıştırmalık. Ele kola alışır. Şöyle göstereyim. Ele kola alışır. Hazır yavru. Hemen videonun açıklamasından ulaşabilirsiniz. Konuşturabilirsiniz de. Konuşturanlarımız var. Öyle bir şeylerimiz var arkadaşlar. Sahiplendirdiğimiz kuşları konuşturanlarımız var. Onu da attık. Gördüğünüz gibi. Evet, sonuncu yavrumuzu da alalım. Ondan sonra size toplu göstereceğim yavruları. Bu videomuz yavru videomuz olacak. Evet, sonuncumuzu da aldık. Şöyle de siyah beyaz. Beşiktaşlılara özel. Bu kuşumuz da erkek. Hemen bunu da atalım. Daha sonrasında yavrularımıza geçelim. Evet, salmamızı alıyoruz buradan. Şöyle yüksek bir yere koyalım. Burası iyidir. Camın kenarı. Şöyle kara şimşek bir tane yavrumuz var. İki tane var hatta arkadaşlar. Şu üstteki siyah yani. Bir de şu köşede var. Parmağımla gösterdiğim yerde. İki tane kara şimşeğimiz var. Muhtemelen sahiplenilmezse, değeri verilmezse onları ayıracağım kendime. Sezonda eşleyeceğiz. Sizler de göreceksiniz arkadaşlar zaten. Jumbo tepelimiz var. Dev boyda. Yavru daha. Konuşturmalık. Alıştırmalık. Şöyle göstereyim. Gagası bile daha simsiyah. Hayvanın boyutuna bakın yavrumuzun. Maşallah, subhanallah. Tepesi de güzel. Bunların anne babalarını göstereceğim. O jumbo tepelinin mesela anne babası burada arkadaşlar. Babası burada zaten. Bursa birincimiz. Artık kuşumuz yavaş yavaş yaşlanıyor. Dinlenmeye almamız lazım kuşumuzu. Ki alacağız. Opalimiz var. Kendimize ayırdık zaten onları. Japonesimiz var. Yavrularımız var. Yeni yavrular arkadaşlar. Yeme düşmüş. İsteyen arkadaşlara özelden ulaşabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bakın el alıştırmalık bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Gel. Yani şey yapsam ele kola alıştırırım. Benim zamanım olmadığı için, yani bende çok kuş olduğu için ele kola alışır, konuşur. Konuşturabilirsiniz. Hediye edebilirsiniz. Böyle kuşlar bulmak çok zordur. İri kuş.
Yani fiyatı da tabii ki de ucuz değil yani. Onu da buradan söyleyeyim. İsteyenleriniz şov varsa opallerimiz var. Gerçi opal sevdalılarınız var mı bilmiyorum. Biz opal sevdalısıyız. Eşinize, dostunuza, sevdiklerinize, kendinize hediye almak istiyorsanız böyle yavrularımız var. Kaçırmayın, yavrularımız kalmayabilir. Bakın arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Siyah beyazımız var, kara şimşeğimiz var. Kara şimşek diyorum da kuşun ırkı kara şimşek değil arkadaşlar. Yani ben öyle bir lakap taktım. Dilerseniz takım almak istiyoruz diyorsanız yardımcı oluruz. Takım da verebiliriz buradan. Bir takım yavru alabilirsiniz. Hazır. İsterseniz hazır eş istiyorsanız böyle erkeklerimiz mevcut. Dişilerimiz mevcut. Takım olarak dişi ve erkek de verebiliriz. Elimizde kuşlarımız mevcut arkadaşlar. Yeter ki ne istediğinizi ve nasıl bir şey istediğinizi benimle paylaşmanız. Tabii benden almak istiyorsanız. Albino isterseniz albino, lutino. Kuşlarımız var arkadaşlar. Yani dilediğiniz kuşumuzu sahiplendirebiliriz. Yeni eşlediğim takımımı da göstereyim sizlere. Şöyle yavaştan dönelim. Bir albino ve bir lutino. Videonun başına da göstermiştim. Yine göstereyim. Şöyle de güzel bir takımımız var. Bu takımı isterseniz bu takımı da verebiliriz. Yani ne istediğinize bağlı arkadaşlar. Evet, son bir tur daha yavrularımızı gösterelim. Şöyle yeni yeme düşmüş bebeğimiz. Bakın nasıl yem falan yiyorlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna yavaş yavaş gelelim. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar geçirmenizi dilerim. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayalım. Videolardan bildirim almak istiyorsanız da zil butonunu açalım. Bir de videoyu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizi, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.